Babacığım, sen emrolunduğun şeyi yap. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın. Öyle demişti İsmail. Ve bir koç göndermişti alemlerin Rabbi. Oysa kurban edilen koç değil, İbrahim'in, İsmail'in ve Hacer'in nefsiydi. Allah için vazgeçiş bir bayram olmuştu sonra. O gün bugündür kurbandır bayramlar. Kurban yakınlaşmadır, fedakarlıktır, onun için vazgeçmektir. Ve asırlardır yüreklerde taşına geldi bu emanet. Allah için sevmeyi, Allah için vermeyi bilen ümmet bilinçli yüreklerde. Çünkü et yemek değildi kurban. Bencillik duygusunun kardeşlik ruhuna mağlup olmasıydı. Bayram sofralarının sadece evlerimizde değil, tüm yeryüzüne kurulmasıydı. Önce nefsimizi kurban edip Rabbimize, bayramın ruhunu, kurbanın çağlar aşan manasını ulaştırmaya niyet ettik ümmete. Her kurban mevsiminde. Yeniden. Afrika'dan Orta Asya'ya, Balkanlardan Kafkasya'ya, Uzak Doğu'dan Latin Amerika'ya kadar yedi kıtada mum ışığında yolumuzu gözleyen kardeşlerimiz için. Yüklendiğimiz emanetin ve üzerimizdeki vebalinin farkında olarak çalıyoruz kapıları. Bugün bayram diyoruz. Bizler kardeşleriniz olarak geldik. Sizi unutmadık. Hiç tanımadığınız, bilmediğiniz, görmediğiniz kardeşlerinizin sizin için çarpan yüreklerini getirdik diyoruz. İncitmeden kurban ediyoruz kurbanlarımızı asıl sahibine. Ve ulaştırmaya çalışırken de incinmesin istiyoruz muhtaçların kalbi. Ve bir iç huzuruyla ayrılıyoruz her kapıdan, hakkı hak edene teslim etmiş olmanın ferahlığıyla.
Titreyen eller uzanıyor ellerimize bazen. Buğulu bakışlarda takılıp kalıyor vicdanımız. Kalplerimiz aynı ritimle çarpıyor. Gönüllerimiz kardeşliğe ayarlanıyor. Gözlerimiz birbirine değince hissediyoruz. Biz aslında kurbanları değil, kardeşlerimizin yüreklerinden kanatlanan en güzel duaları taşıyoruz kardeşlerimize. Vefakar milletimizin ümmete yolladığı kardeşlik kokan mektuplarını taşıyoruz. Aşkla, şevkle, iştiyakle atıyoruz adımlarımızı. Ümmet bilinci, kardeşlik ruhu dirilsin istiyoruz. Öyle gördük, öyle inandık biz. Ve ümmet kardeşliğini yeniden tesis etmek adına bir yardım seferberliği başlattık. Kurbanlarımız kardeşlik için çağrımızı karşılıksız bırakmayan yüz elli bine yakın kardeşimiz sesimize ses verdi. Bize emanet edilen kurbanları altmış dokuz ülkenin beş yüz elli yedi bölgesinde, ülkemizde ise yüz yetmiş dört il ve ilçede keserek muhtaçların yüzünü güldürdük. Yedi kıtada bayrama susamış yüz binlerce kardeşimizle kucaklaşarak, milletimizin ümmete hediyesi saydığımız kurbanları hassasiyetle teslim ettik. Kurbanların seçiminden kesimine dek titiz bir çalışma yürüten vakfımız, mazlum coğrafyalarda yaşayan ümmet için bir ümit ışığı oldu. Milletimizin teveccühü olan emanetleri taşımayı bir onur saydık. Yıllardır azimle, sabırla ve şükürle süren bu kutlu yolculuk devam edecek. Yolumuz uzun, yükümüz kardeşlik. Dünyanın fakir coğrafyalarından yükselen çığlığı duyarak, yeryüzünde iyiliğin egemen olması yolunda verdiğiniz destekten dolayı şükranlarımızı sunarız. Yeryüzünde iyilik egemen oluncaya kadar.
iki bin on beş yılında yine vekalet yoluyla kurban kesim organizasyonu kapsamında yurt içi ve yurt dışında yoksulluk sınırı altında yaşayan ihtiyaç sahibi Müslümanlara ulaşmak istenmektedir. Vekalet yoluyla kurban bağışlarınız için Türkiye Diyanet Vakfı'na ait diyanet vakfi nokta org nokta tr adresinden online bağış yapabilir, yurt dışında Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı cami, dernek ve vakıflara başvurabilir, Türkiye'de ise tüm müftülüklerle tüm banka ve P T T şubelerinde bulunan Türkiye Diyanet Vakfı'na ait hesaplardan kurban vekaletinde bulunabilirsiniz. Türkiye Diyanet Vakfı.